Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Amma ba'd. Değerli gönül dostlarım, bugünkü sohbetimizin konusu fi beyanil kabri ve sualih. Kabir ve kabir suali hakkında olacaktır. Kâle Resulullah aleyhissalatu vesselam, Peygamber aleyhissalatu vesselam bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Yekulul kabr lil meyyiti hine yuda'u fih. Kul kabre konulduğu vakit kabir kendisine şöyle seslenir. Veyheke yebne Adem. Yazıklar olsun sana ey insanoğlu. Ma garrake bi, hiç mi beni hesap etmedin? Elem ta'lem enni beytul fitneti, hiç mi benim fitne yuvası olduğumu, ve beytul zulmeti, karanlık diyarı olduğumu, ve beytul vahdeti, yalnızlık mekanı olduğumu, ve beytul dudeti, böceklerin yeri olduğumu hiç mi düşünüp akletmedin, hiç mi tasavvur etmedin diyecek. Ma garrake bi iz kunte temurru bi fezaden, hiç mi beni düşünmedin? Halbuki beni gördüğünde gerisin geri ayakların yürüyordu, geriye doğru gidiyordun. Fe in kana muslihan, eğer ölen kişi salih bir zat ise ecabe anhu mucibul kabr, kabre şöyle cevap verecek. Ara'ayte in kana ye'muru bil ma'rufi ve yenha anil munkar. Sana iyiliği emredip kötülükten sakındıran bir kişi gelse dahi böyle mi davranacaksın? Yani iyiliğe teşvik edip kötülükten sakındıran bir kişi geldiğinde böyle mi mukabil davranacaksın? Feyekulul kabr, kabr ona şöyle cevap verir. İnni izen etehulu aleyhi khidran. Ben o vakit eğer amelleri salih ise, yani iyiliği emredip kötülükten sakındırıyor ise kendisine yeşil bahçeye dönerim. Ve yaudu cesedehu nuran, bedenini nurla doldurur. Ve tes'adu ruhahu ilallahi teala, ruhunu Allahu Teala'ya mutlu ve huzurlu bir şekilde çıkarırım. Değerli kardeşlerim, emri bil maruf nehy anil münker. İyiliği teşvik edip kötülükten sakındırmak demek, bir kötülük gördüğümüz zaman onu düzeltmek anlamına geliyor demek. Bir insanda bir yanlış gördüğümüz vakit onu elimizle, dilimizle, eğer imkanımız yoksa kalbimizle düzeltmemiz gerekir. Zira Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir hadisi şerifinde şöyle buyuruyor. Men ra'a minkum munkeren. Sizden biriniz kötü bir şeyle karşılaştığı zaman felyughayyir biyedih. Onu eliyle düzeltsin. Fe in lem yastati', eğer eli eli güç yetiremiyorsa, gücü yetmiyorsa febilisani, dili ile düzeltmeye çalışsın. Ve in lem yastati', eğer diliyle de gücü, düzeltmeye gücü yetmiyor ise febikalbihi, kalbi ile o eyleme buğz etsin.
Ve kâle Yezid el-Rakkaşi, Yezid el-Rakkaşi şöyle buyuruyor. Belagani ennel meyte izâ vudi'a fî kabrih. Bize şöyle bir haber ulaştı. Ölü kabre konulduğu vakit ihteveşethu a'maluh. Amelleri hemen onun başına üşüşür. Kişi öldüğü vakit onun salih veyahut kötü amelleri hemen onun başına üşüşür. ثُمَّ أَنْتَقَهَا اللّٰهُ. Sonra Allahu Teala konuşmayı emreder. فَقَالَتْ اَيُّهَا الْعَبْدُ الْمُنْفَرِدُ فِي حُفْرَتِهِ. Ey kabir çukurlarında yalnız kalan kul. اِنْقَطَعَ عَنْكَ الْأَخِلَّاءُ وَالْأَهْلُونَ. Dostların, akrabaların, yakınların, komşuların senden ayrıldı. Onlarla bağını kestin. فَلَا أَنْ يَسَلَكَ الْيَوْمَ عِنْدَنَا. Senin ünsiyet kuracağın hiç kimse kalmadı bizden başka. Böyle kendisiyle kabir konuşacaktır. وَقَالَ Ka'b اِذَا وُضِعَ الْعَبْدُ الصَّالِحُ فِي الْقَبْرِ. Ka'b şöyle buyuruyor. اِذَا وُضِعَ الْعَبْدُ الصَّالِحُ فِي الْقَبْرِ. Salih olan kul kabre konulduğu vakit اِحْتَوَشَتْهُ أَعْمَالُهُ الصَّالِحَةُ. Salih amelleri de hemen onun yanına gelir. Salih olan kul mezara konulduğu vakit salih amelleri hemen onun yanına gelir. Ne gibi salih ameller yanına gelir? Es-salatu namaz, ve-siyamu oruç, ve-zekatu zekat, vel-cihadu ve-sadakatu cihat ve sadaka olarak vermiş olduğu şeyler, yani salih ameller o kişinin hemen başına gelir. Kal ve şöyle der. Feteci'u melâiketul azab min kabli ricleyh. Azap melekleri o salih insana ayak yerinden yaklaşırlar. Fetekulu es-salatu, kılmış olduğu namaz onlara der ki ileykum anh, ondan uzak durun. Fela sebile lekum aleyh, orada bir giriş yeriniz yoktur. Ayaklarına azap edecek bir durumunuz yoktur. Fakat atale bi el kıyamu lillahi aleyhima, bu ayaklar ile azap etmek istemiş olduğunuz ayaklar ile Allahu Teala'ya kıyama durdu bu şahıs. Feyutunehu min kabli ra'sihi. Baş tarafından azap melekleri yaklaşır. Yekulu as-siyamu, hemen oruç harekete girer. La sebile lekum aleyh, size baştan giriş için bir izin yoktur, bir yol yoktur. Fakat atala zam'ahu Allahu fi darid dünya fela sebile lekum aleyh. Bu şahıs dünyada sırf Allah rızası için oruç tutmuş, kendini açlık ile imtihan etmiştir. Buna kesinlikle yaklaşamazsınız. فَيَأْتُونَهُ مِنْ قَبْلِ جَسَدِهِ, cesedinden ona yaklaşmak isterler. Bedeninin herhangi bir yerinden ona yaklaşmak isterler. فَيَقُولُ الْحَجُّ وَالْجِهَادُ, yapmış olduğu hac ve Allah yolunda yapmış olduğu cihat hemen harekete geçer ve onlara der ki اِلَيْكُمْ عَنْهُ, Onu serbest bırakan. Fakat ansaba nefsuhu ve et'abe bedene. O nefsini ve bedenini Allah yolunda harcamıştır. Cihad etmiştir Allah yolunda, Allah yolunda hac etmiştir. Onun bedenine yaklaşmayın diye söylerler. Kal feyatunehu min kabri yedeyh. Ellerinden yaklaşırlar. Kişinin ellerinden yaklaşırlar. Fetekûle sadakatu. Sadaka hemen devreye girer. Kufu an sahibi fikum min sadakatin kharaçta min hateynil yedeyn. Şu elden, şu iki elden çıkan, sırf Allah rızası için iki elden çıkan sadaka veren kişinin ellerine kesinlikle yaklaşmayın. Ki o vakaat fi yedillahi teala ibtiga vecihi. Sadece Allah'ın rızası için kendi malından bir mal vermiştir elleriyle. Fela sebile lekum aleyh. Size oradan yaklaşma yeri yoktur. Oradan giriş yeriniz yoktur. Kal feyuqalu leh heniyen. O zaman kabir ona der ki heniyen, müjdeler olsun. Tibta hayyen ve tibta meyyiten. Hayatın da güzeldi, yaşarken de güzeldin. Ve tibta meyyiten, ölürken de güzelsin. Kal ve yetuhul melâiketur rahme. Rahmet melekleri o kişiyi alır. Fetefruşu lehu firâşen. Kendisine döşekler serilir. Minel cenneti. Cennetten kendisine döşekler getirilir kabrinde. Ve dethâre minel cenneti. Cennetten minderler serilir. Ve yefsahu lehu fi kabrihi medde basarihi. Kabrinin genişliği gözünün alabildiği kadar genişletilir. Ve yuti bi kandilin minel cenneti. Cennetten kendisine aydınlık olsun diye kandil getirilir. Feyestadi'u binurihi. Onun nuru ile kabirdekilerin hepsi aydınlanır. Kâlel Berra an Kâlel Berra bin Azib. Berra bin Azib diyor ki: "Haracna ma'a Resulillah fi cenazeti raculin minel ensar." Ensardan biri vefat etmişti. Resulullah Aleyhissalatu vesselam'la beraber onun cenazesine katıldık. Fecelese Resulullah ala kabrihi menseke ra'sih. Resulullah Aleyhissalatu vesselam kabrinin başına geldi, başucuna geldi ölen kişinin. Kal, sonra şöyle dedi. Allahümme inni a'udhu bike min azabil kabr. Kabir azabından sana sığınırım. Thelâsen. Bunu üç defa söyledi. Thumma kal, sonra şöyle dedi. İnnel mu'mine izâ kâne fî qabli qablen minel âhireti ba'athallâhu melâiketen. Kul öldüğü vakit ahirete gitmezden evvel Allahu Teala kendisine melekler gönderir. Kâne vucuhumuş şems. Eğer ameli salih ise o meleklerin yüzü aynı güneş gibi parıldar. Ma'hum hanutatun ve kefenuhu. Kendisiyle beraber kefen ve güzel kokular getirirler. Feyeclisune medde basarihi. Melekler onun gözü alabildiğince kabrinin önünde saf tutar otururlar. Feiza harajta ruha feiza haracet ruha Ruhu çıkartıldığı vakit salla aleyhim kullu melekin beynes semai vel ardı. Ruhu çıkarıldığı vakit yeryüzündeki ve gökyüzündeki bunların arasındaki bütün melaikeler o kişi için dua ederler. Ve futihat ebvabu's sema. Semanın bütün kapıları o salih insana açılır. Feleyse minha babun illa yuhibbu en yedhulu bi ruhihi minh. O kişi salih amelli olduğu için bütün kapılar kendisine açılmak istenir ve her kapı da kendisinden girmesini ister. Ve innehu le yesma'u khaffu khaffu khifafu ni'alihim. Ölen kişi, mezardaki kişi kendisini terk eden kişilerin, yani telkinini okuduktan sonra giden kişilerin ayak seslerini duyar. İzâ vellev mudbirin, dönüp gittiklerinde. Hatta yukal, ve kendisine denilir, ya hâzâ men rabbuk? Ey falan kes, Rabbin kim? Ve mâ dinuk? Hangi dindensin? Ve men nebiyyuk? Peygamberin kim? Diye sorular sorulur. Feyekul, eğer o salih bir insan ise, dünyada iyi iyiliklerde bulunmuş ise Rabbi Allah, Rabbim Allah ve dinil İslam, dinim İslam ve Nebi Muhammed aleyhisselam. Peygamberim de Muhammed aleyhisselam'dır. <coughs> Feyentehiranuhu intiharan şediden. İster salih olsun, ister ameli kabih olsun, kişinin çok şiddetli bir şekilde duyacağı son ses, kabirde kendisine sorgu sualini soran kişilerin sesleridir. Ve hiye ahiru fitnetin ta'rudu alel meyyiti. Ölünün son sınavıdır bu. Son sınavda ister salih olsun, ister gayri salih olsun. Yani ameli kabih olsun, seyyi olsun. Ölünün son sınavı buradadır. Kendisi şiddetli bir şekilde kendisine soru sorulacak. فَاِذَا قَالَ ذَٰلِكَ نَادَى مُنَادٍ. Bu soruları bitirdiği zaman kendisine sorulacak. Saddakt, doğru söyledin. وَأَمَّا الْكَافِرِ. Ölen kafire gelince فَاِنَّهُ اِذَا كَانَ فِي قَبْلٍ مِنَ الْآخِرَةِ. Ahiretten önce ve inkita'in mined dünya, dünyadan koptuktan hemen sonra, dünyanın akabinde ahiretten önce, yani berzak aleminde, kabir aleminde kendisine nuzilet ileyhi melaiketun gilazun şidad, kaba ve sert melekler nazil olacak o kafir olan kişiye. Ma'ahum thiyabun minen nar, cehennemden, ateşten elbiseler getirilmiş ve serabilun min katran, katrandan gömlekler giydirilecek kendisine.
Feyehtişûnehu, etrafını saracaklar. Feiza haracet nefsuhu la'nehu kullu melaiketin beynes semai vel ard. Ruhu alındığı vakit ise yerdeki ve gökteki bütün melekler kendisine lanet edecek. Ve gallaqat ebvabu's semâ. Semanın bütün kapıları yüzüne kapatılacak. Feleyse minha babun. Hiçbir kapı kendisine açılmayacak. İlla yukrahu en yedhulu bi ruhihi fih. Çünkü hiçbir kapı kendisine açılmak istenmeyecek. Feiza sa'ide bi ruhihi. Ruhu alındığı vakit neber aşağıya, yani ruhu kaldırıldığı vakit tekrar aşağıya atılacak. Vakil ve denilecek ki ey Rabbi abduka fulan, senin falan kulun lem tekbelhu semâun ve la ardun, ne yeryüzü ne gökyüzü kabul etti. Kafir olduğu için, ameli kabih olduğu için ne yeryüzü ne gökyüzü kabul etti. Feyekulu azze ve cel, Allah-u Teala onlara şöyle diyecek. İrci'uhu, onu geri gönderin. Fearuhu ma a'dettu lehu mineşşer. Ona hangi azapları hazırladığımı ona gösterin diyecek. Ve innehu le yesma'u khifafu ni'alihim. O ölen kişi kendisini terk eden kişinin, telkin anından sonra kendisini terk, terk eden kişinin ayak seslerini bile duyacak. Hatta yuqalu leh, kendisine sorulacak. Ya hâzâ men rabbuk? Rabbin kim? Ve men nebiyyuk? Peygamberin kim? Ve ma dinuk? Hangi dine tabisin? Diye sorulacak. Feyekulu, eğer ameli kabihse, yani kafir olduğu için la edri, bilmiyorum diye cevap verecek. Feyukalu leh, kendisine denilecek ki le edreyt, bilemeyesice denilecek. Yani kendisine beddua edilecek. ثُمَّ يَتِيهِ آتُ قَبِيحِ الْوَجْهِ. Sonra kendisine kötü yüzlü biri gelecek. Metnür rih, pis kokulu, kabih-i thiyab, pis elbiseli bir şahıs gelecek. Feyekulu, ona diyecek ki Ebşiru bi sehtillah ve bi'azabin elimin mukim. İçinde daimi kalacağım bir azap ve Allahu Teala'nın laneti ile seni müjdeliyorum diyecek. Feyekul, o da ona diyecek ki beşerakallahu be, beşer, bişer. Men ent? Allah senin belanı versin. Sen kimsin diyecek o kafir, o kişiye. Feyekul, ona diyecek ki ene amelukel habith. Ben senin dünyada işlemiş olduğum pis amellerim. Vallah, vallahi sen in kunte leseri'an fi ma'siyetillah. Allahu Teala'nın yasak koşmuş olduğu bir şeye çok heveskar idin diyecek. Bati'an an ta'atillahi, Allahu Teala'nın ibadetine de çok çekingendin diyecek. Fecezakallahu şerran. Allah senin bin türlü belanı versin diyecek. Feyekul, o da ona diyecek ve ente fecezakallahu şerran. Allah senin de belanı verecek. Karşılıklı lanetleşecekler. Thumma yuqayyidu lehu asammun a'ma ebkam. Sonra kendisine gözleri görmeyen, kulakları işitmeyen, Bir zebani tahsis edilecek. Muzebzebetin min hadid, elinde demirden bir topuz olacak. Lev iştema aleyha thaqalan, yeryüzündeki ve gökyüzündeki herkes toplansa, ala en yekluha, o topuzu kaldırmaya niyet etseler, lem yestati'u, ona güç yetiremeyeceklerdir. Lev darabe biha cebelen, o darbe ile, o topuz ile bir dağa vursa, sara turaben, onu tuzla buz edecektir. Feyadribuhu darbeten, o kafir olan kişinin başına bir darbe indirecek. Feyasiru turaben, o toz haline gelecek. Thumma ta'udu fihi er-ruh, sonra tabi ölüm olmadığı için ruh tekrar kendisine iade edilecek. Feyadribuhu biha beyne ayneyh, bu sefer gözlerinin iki arasına darbeten, bir darbe vuracak. O darbe ki yesma'uha men alel aradayn, yeryüzünde olan herkes insanlar hariç duyacaklardır. Kal sonra yunadi munadin, sonra bir nida edici seslenecek. En efrişu lehu levhayn, kendisine iki levha hazırlayın ateşten. Veftahu lehu baben ila narin, ila nar, cehenneme uzanan bir kapı açın kabrine. Feyefruşu lehu levhan, iki levha üzerine oturtulacak ateşten. Ve yeftahu lehu babun ila nar, kabrine cehennemden uzanan bir kapı açılacaktır. Allah muhafaza. Muhammed bin Ali şöyle buyuruyor. Ma min meyyitin yemutu illa misli lehu indel mevti a'maluhu'l hasenetu ve a'maluhu seyyi'eh. Hiç kimse yoktur ki öldüğü vakit salih amelleri ve kötü amelleri yanı başına gelmesin. Kal feyestehissu ila hasenatihi, o iyilikleri onun, yani o kişi, ölen kişi gözünü iyiliklerine diker ve yadruku an seyyiatihi, başını da kötülüklerinden çevirir. Yani iyi, yapmış olduğu iyi şeylere yüzünü çevirir, kötü yapmış olduğu kötü şeylere de yüzünü ondan çevirir. Ve kâle Ebu Hureyre, kâle Resulullah, Ebu Hureyre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle buyurduğunu naklediyor. İnnel mu'mine izâ ihtedara tethu'l melâike. Kul ömrü vefa ettiğinde melekler yanına gelir. Salih kul ömrü vefa ettiğinde melekler yanına gelir. Tabi ellerinde bir hariretin fiha miskun, e, misk amberden olan elbiseler ve zavairur reyhan, reyhan kokularıyla gelir. Fetesilu ruhah, ruhunu alırlar. Nasıl alırlar? Kema tesilu şa'ratu, kema tesilu şa'rate minel acin. Tereyağından kıl çeker gibi. Ruhu tereyağından kıl çeker gibi alınır. Ve yukal, ve kendisine denilir ki eyyetuhen nefsül mutmainneh, ey mutmain olan ruh, Ey mutmain olan nefs, uhruci radiyeten mardiye ank. Allahu Teala'dan razı bir şekilde bedenden ayrıl denilir. İlâ ruhillah ve keramatihi. Allahu Teala'nın kerametine, yani ikramına ve Allahu Teala'nın huzuruna ayrıl denilir. Fe izâ ahracet ruhe, ruhu alındığı zaman vada'at ala zâlikel misk ve reyhan, reyhanlar, miskler, elbiseler, kokular giydirilir. Ve taviyet aleyha'l harire, ipeğe sarılır. Ve bu'ise biha ila alliyin, alliyin makamına yükseltilir salih olan kul. Ve innel kafir, kafir olan ise izâ ihtedara etethu'l melâike. Ölüm melekleri, yani kötü melekler yanına gelir. Kafir olan kişi öldüğünde yemsahu fihi cemra. Kor ateş kendileriyle beraber getirir. Fetenzi'u ruhahu intiza'en şediden, ruhunu çok şiddetli bir şekilde alırlar. Ve yukal, aynı e, dikenli bir topuzun mideye girdiği zaman onu hışımla çektiğinde insanın canını acıttığı gibi ruhu o şekilde çekilir. Ve yukal denilir ki eyyetuhen nefsul habise, ey pis nefis, uhruci sahitan ve meshutan, Rabbinin öfkesini üzerine alarak çık. Aleyke ila hevanillah, Allahu Teala'nın huzuruna ve azabihi, azabına çık denilir. Fe izâ ahracet ruhe, ruhu alındığı vakit vuzi'at ala tilkel cemre, o cemre, ateş parçası da elbisesinin kefenin arasına konulur. Ve inne leha leşişen, kaynar fokurdar bir vaziyette tabi koyulur. Ve yatvi aleyha'l meshu ve yezhebu biha ila siccin, kaba kumaşlara sarılıp siccine gönderilir. Allah hepimizi muhafaza eylesin. Lillahi ve li rasulihi ve li emvatil mu'minine. El Fatihate ma'as salavat.